Ne ulan, ne zırlanıyorsun yine? Ey zabıta! Seni idareden çağırıyorlar. Yürü ulan, bomban patlamış, yürü.
Bilmem Allah gardiyan Cafer'miş de.
Yılmaz Güney'in unutulmaz Duvar filminin unutulmaz kötü adamı, zalim gardiyan Cafer'i tanıtacağım bugün size. Yani Ahmet Zîrek'le tanıştıracağım sizi. Uzun bir hikayeniz var. Türkiye'deki sinema severlerin önemli bir kısmı sizi Gardiyan Cafer olarak tanıdı. Ama daha sonrasından da haberdar olamadı. İsterseniz önce bu filmi oyuncu olma hikayenizden başlayalım. Sonra da hem bu filmin Yılmaz Güney'le tanışmanız, Duvar filminde oynamanız, filmin içindeki rolünüz, sizin buna, yani bu rolün size etkisi, daha sonra da belki sonraki sinema maceranızdan bahsedebiliriz.
Yani filozofik bir söz var. Hayat hep tesadüflerle olur der. Benim de yaşamımda işte bu Yılmaz abiyle karşılaşmam gerçekten hayatımın en büyük tesadüfü. Ve diyebilirim hayatımın en özel bir bölümü söyleyebilirim. Bir de avantajımız o dönemde Yılmaz abiyle birlikte yaşadık. 3 ay çekim yerinde gece gündüz beraber yaşadık.
Bir okul yurdu gibi yanlış hatırlamıyorsam orası.
Aynen okul yurdu. Daha doğrusu biz çocuklar ve gardiyanlar biz aynı yerde yani şunu söyleyebilirim kısacası orası bir hapishane gibi söyleyebilirim yani. Yılmaz abi o ortamı yarattı.
Siz nasıl haberdar oldunuz böyle bir filmin varlığından?
Ben aslında işte ilginci, ben Cafer Mafer'den hiç benim haberim yoktu. Aslında ben o filme figüranlık için gitmiştim.
Duydunuz Yılmaz Güney film çekecekmiş.
İşte Yılmaz Güney zaten ben çocukluğumdan beri Hakkari'de benim jenerasyon hepimiz Yılmaz Güney hastasıydık. Hayatımın en büyük hayallerinden biri de Yılmaz Güney'le karşılaşabilmekti. Tesadüfen ben de Paris'e geldiğimden bir hafta sonra işte Yılmaz abinin bir film hazırladı. O filmin figüranları için de 3 tane değişik insan, biri Fransız, biri Türk, biri de Kürt figüran arıyordu. Ben de tesadüfen bir arkadaşımın aracılığıyla işte o Kürt figüranları arıyordu. Ben de oraya işte yeni gelmiştim Fransa'ya. O arkadaş da bana önerdi.
Hangi sebeple Fransa'daydınız o dönem?
Siyasi sebepler var. 70'lerden işte 80'de daha doğrusu 80'de Hakkari'yi terk etmek zorunda kaldım. Ondan sonra Türkiye.
Politik problemlerden Fransa'ya gitmek durumunda kalmıştınız.
Evet.
Sonra Yılmaz Güney sizi ilk gördüğünde ne hissetti? Nasıl bir...
Yani şimdi ilk görüştüğümüzde daha doğrusu o arkadaş işte Kürt figüran arıyordu. Ben de yeni gelmiştim. Geldi de 15-20 gün çalış, biraz para kazanırsın. Benim de tabii sorunum o değildi. Benim sorunum Yılmaz abiyle karşılaşmaktı. Ben de dedim iyi. İşte ilk gittiğimizde gittik. Tabii o zaman bu çekimler var. 2-3 gün önce çekim yerine gittim. Yılmaz abiyle ilk karşılaşmamız. Hayatımda da unutmuyorum. Çok, çok güzel bir an. Onu anlatmak istiyorum.
İlk gittiğimde sordu neresin dedi. Hakkari'liyim dedim. Sonra ne yapıyorsun falan. İşte dedim, Hakkari'de tiyatro falan yapıyorum. Baktım bir daha sordu Hakkari'li misin? Yine birkaç soru sordu. İşte Hakkari'de ne gibi oyunculuk falan yapıyordum. Baktım üçüncü defa sordu. Hakkari'li misin gerçekten? Ben de evet abi dedim. Sonra şeyimizi bitirdik. Bir arkadaşı çağırdı. Dedi Ahmet abiye bir gardiyan elbisesi hazırlayın. Ben dedim tamam. Sonra o cesareti kendimde buldum. Yılmaz abi dedim bir soru sorabilir miyim? Buyur canım dedim. Abi dedim 3 defa sordunuz Hakkari'li misin diye. Gerçekten merak ettim niye sordunuz? Yılmaz abinin o gülüşünü biliyorsunuz. O gülüşüyle baktı böyle gözlerinden şey yaptı. Abi dedi Hakkari'yi o kadar duymuştum ki bak hiçbir Hakkari'yle karşılaşmamıştım. Onun için dedim <laughs> ben dedim.
İlk defa bir Hakkari ile karşılaşmış oldunuz sizin sayenizde Yılmaz.
İlk defa bir olay var. Hakkari'yi çok duymuştum. O 70'lerde Hakkari sürgün bölgesiydi. O anlamda Hakkari bayağı biz dünyadan uzak bir bölgede yaşıyorduk. Yani dünyadan, sivilizasyondan uzak bir şeydeydi. O yüzden çok merak ediyorduk. İşte filme gelince de tabii biz şeyden çıkmışız. Yani senaryodur, şudur, budur, şeyler, yani sadece benim değil, kimsenin haberi yok.
Her gün size hangi rolleri yapacağınız söyleniyordu.
İşte Cafer rolü de zaten ona getirmek istiyorum. 2 gün sonra çekim başladı. Sabah çocuklarla çekim yapıyordu. Öğlenin yemek yedik. Yemekten sonra baktım 5-6 kişiyi, ben dahil 5-6 kişiyi çağırdı. Ben tipleri görünce dedim bu işte bir iş var herhalde. Böyle <laughs> neyse yukarı çıktık. Fatoş oradaydı. İzzet Akay kameraman oradaydı. Sonra Şaban'ı getirdi. O Şaban oynayan çocuğu. Sırayla dedi işte dövün, küfür edin. Ben ne yapayım işte dedi ki ben üçüncü gün galiba sıra bana geldi. Ben de başladım işte anasını avradını bilmem ne Şaban'ı falan birkaç tokat mokat attı. Ben bitirdikten sonra baktım İzzet Akay'la Yılmaz abi bir şeyler konuştu. Sonra baktım Yılmaz abi dedi, abi dedi bir daha yapar mısın, ben de bakmak istiyorum. Şimdi Yılmaz abi onu söyleyince ben de böyle bir şey oldu. Yılmaz Güney bana kameradan bakacak. Dedim oğlum Şaban, sen bittin Şaban dedim sen. Gerçekten Şaban'ı tuttum tabii. Yani öyle bir heyecan tuttu ki Yılmaz Güney bana bakıyor ya. Epey böyle şey yaptım. Şeyi bitirince benden sonrakileri hemen dedi abi biraz konuşalım. Biraz uzaklaştık. Abi şey yani çok kötü bir karakter, şey bir şey. Fakat dedi senin yüzünün, oyunun, mimiklerin falan bayağı şey yapıyor.
Bu kötü gidip role gidersin dedi size.
Yani şey yani dedi, Türkiye'de de benim işte faşist bir gardiyanı getirme bilmem şu bu imkanım yok. Sadece onu söyledi. Ne düşünüyorsun? İşte bende de bir heyecan böyle bir şey. Yılmaz Güney sana bir şey öneriyor. Ben abi dedim, ben oyuncuyum dedim. Eğer ben altından çıkabilirsem benim için büyük bir şeref dedim. Hemen sağ dedi, tamam abi. Ve Cafer'le başladı. Fakat tabii Cafer sorun, ben Cafer'in olduğunu bilmiyorum. Daha doğrusu kimse ne yaptığını bilmiyorum.
Yani her gün sabah çağırıyor, Hasan, Hüseyin gel bunu yap, bunu yap. Biz de gidiyoruz, onu yapıyoruz. Benim dikkatimi çekiyor.
Bütünlüğünden haberiniz yok. Senaryonun bütünlüğüyle ilgili hiçbir fikriniz yok.
Hiç senaryo yok. Ben de aynı şeyi yapıyorum. Dikkatimi çeken bakıyorum, hepimiz aynı şeyi yapıyoruz. Yani ben dedim, farklılık yok. Sadece bazen filmde ben Cafer isminin geçtiğinin farkındayım. Onun dışında rol olarak hepimiz aynı şeyi yapıyoruz. O da vuruyor, ben de vuruyorum. Ta ki filmin premierini, filmin ilk gösterildiğinde, ilk gösterildiğinde,
İlk kopyasını görene kadar diyorsunuz. Oraya gelene kadar önce biraz senaryo şeyden bahsedeyim. Biraz setten biraz daha ben size bir şey sormak istiyorum. Ne kadar kaldınız? 3 ay mı kalmıştınız?
yani çekim 2 ay sürdü.
Çekim 2 ay sürdü.
Sonra Yılmaz abi bize bir jest yaptı. Biz birkaç kişi, şimdi orada hapishanenin duvarları orada yapılmıştı. O duvarların yıkımı için dedi işte siz birkaç kişi kalın bu işe de yardım olun. Biz de dedik ki yani oradan bir şey bize
Ayrıca bir ekonomik kazanım elde etti. Size onu da sağlamış oldu.
ekonomik olarak. O yüzden yani duvarların yıkımının sonuna kadar sette kaldık.
Şimdi biliyorsunuz o dönem bir de filmin belgeseli çekilmişti.
Kan toplamazlar. Bu kanı dağıtır. Tamam mı? Biz eski işkencecilerden olduğumuz kalmadı. Dünyada hiç kimse yok. 3-5 tane arkadaşım vardı. Onlar da senin. Adam üzülmez mi bunlara? He? Gözlerin dolu dolu olsun. Hatta gözünden yaş gelebilirse de gelsin. Tamam mı? Dikkat! Evet. Evet, arkadakiler evet. Önüne de bak ara sıra. Bu tarafa bana doğru bak.
Biraz o süreçten de bahseder misin? İkinci kamera nasıldı? Siz nasıl hissettiniz o bir şey daha çalışıyor olması?
Bizim zaten ondan hiç haberimiz yok. Yani bir de bizim sinema bilgimiz yok.
Evet, anlıyorum. Evet. Sinemayla ilk deneyiminiz sizin zaten set.
Yani şimdi ben Hakkari'de oyunculuk yapıyordum. Oyunculukla ilişkim vardı ama sinemayla hiç ilişkim yok. Yani sinemadan haberim yok. O Patrick Losky kameraman o filmini çekiyordu. Tabii Yılmaz abi ona özgür bırakmıştı. Önceden sordu ona neyi çekeyim falan dedi. Özgürsün, istediğin şeyi yapabilirsin. O film de festival Cannes'da gösterildi ve o ödül de aldı. Ve şimdi Fransa'nın en fazla aranan kameramanlarından biri haline geldi.
O belgeseli de izlemiştim ben. O büyük bir heyecanla ilk daha lisedeydim yanlış hatırlamıyorsam. Türkiye'de serbest bırakıldığında, ulaşılabilir olduğunda. Orada bazı sahneler var. Mesela siz copla mahkumları dövüyorsunuz, çocukları dövüyorsunuz ama mesela Yılmaz Güney bundan memnun olmuyor. İyi dövemediğinizi düşünüyor, araya giriyor. Orada sahneler nasıl geçti? Biraz anlatır mısınız?
Abi en büyük problemlerim bizi oydu. Ben şey yapamıyorum. Mesela iki sahne var özellikle şimdi hemen aklıma gelen biz o falaka sahnesi.
Falaka sahnesi, evet meşhur.
Oradaki o ayaklar Yılmaz abinin ayaklarıydı.
O sahne ayakları Yılmaz Güney'in ayakları mıydı?
Şimdi ben çocuğa vuruyordum, diyordum vur, fazla vur, şey yapıyordum. Çocuk şey oldu, kendi ayaklarını bıraktı. O arada da şimdi problem şey oldu. Yılmaz abi daha hızlı vur, daha hızlı vur bağırıyor. Fatoş da diyor yavaş yavaş. Şimdi ikisinin arasında o yavaş diyor, hızlı diyor. Oydu bir de o şey sahnesinde Mercimek sahnesinde, yemek sahnesinde orada çocuğun gözüne vurmam lazım.
Yemek sahnesinde.
Çocuğun gözü sonradan filmde kapanıyor zaten. Abi ayağımda bir şey yapıyorum, yanaştırıyorum, bir türlü şey yapamıyorum yani. Bir de korkuyorum yani çocuğun gözüne şey yaparım.
Evet, değil mi? Çocuk sonuçta.
Yılmaz abi bırak dedi, ver ayakkabılarını dedi. Ayakkabının o ayak da Yılmaz abinin ayağı, o çocuğun gözüne yani şurada Yılmaz abinin ayağı.
Evet, çocuğun gözünü şişiren ayak da Yılmaz Güney'in ayakları. Yani filmin falaka yiyen de Yılmaz Güney'di. Çocuğu döveni de Yılmaz Güney'di.
Tabii yavaş yavaş tabii ben de giderek sonradan alıştım artık. O iki sahnede gerek hissetti. Onun dışında gerek hissetmedim fazla.
Onlar da evet. Onun dışında sizin filmdeki replikleriniz de çok meşhur oldu. Özellikle filmdeki küfür terminolojiniz Türkiye'de çok meşhur oldu. Yani filmi izleyenlerin hatırında kalan sahnelerden en önemlilerinden biri de sizin o mahkumlara ettiğiniz küfürler.
Ulan anası sikişmişler. Ulan eşşoğlu eşekler. Adam size mercimek diyor. Siz sağ olun diyorsunuz. Mercimekle sağ olun ne ilgisi var ulan? İbneler. Orospu çocukları puşt. Ağzınızdan kaçtı ha? Ağzınızdan kaçtı ha? İbne! Mercimek sağ olun ne demek lan? Ne demek? Mercimek sizin ananızı siksin.
Orada siz özel olarak kendiniz mi bunları seçtiniz? Senaryoda var mıydı? Yılmaz Güney'in direktifleri miydi? Sizi serbest mi bıraktı burada?
Yok, Yılmaz abinin direktifleriydi ama bir de zaten ben şeye girdiğimde artık şey yapamıyordum. Mesela en aklıma şey gelen mesela mercimek, mercimek ananızı falan o doğal çıktı. Yani Yılmaz abi bana söylemedi, söyle.
Küfürler sizin doğal küfürlerinizi diyebiliriz.
Yani şeye girdikten sonra artık şeyi düşünmüyordum. Vur diyordum, küfür et, ne yapıyorsun? Şimdi ben de girmiştim, şimdi aklıma küfür gelmiyor, mercimekten bahsediyorum, mercimek ananızı bilmem neyiniz artık o şeyden çıktı yani o doğal olarak yani kendinden oluştu.
Evet, evet, evet. Çok doğal, çok orijinal bir boyut oluşturmuştunuz küfür terminolojinizle.
Evet, evet.
Bir de filmde Şaban'la kurulan, Gardiyan Cafer'in Şaban'la kurduğu bir tecavüz göndermesi sahnesi var.
Siz tabii orada ne olduğunu ne bittiğini bilmiyordunuz değil mi? O çünkü bütünlüğü olmadığı için siz Şaban'ı al götür diyorduk muhtemelen. Nasıl yapıyorlar? Onları biraz anlatır mısınız?
Filmin en önemli sahnelerinden biriydi. Yani içeri giriyorsun, kamera gözlerinde, çok dikkat et. Gidiyorsun şeye kadar, koğuşun sonuna kadar dönüyorsun. Copu çıkarıp Cafer'i, Şaban'ı uyandırıyorsun. Ben dedim tamam abi. 2-3 defa çektik, çok da memnun oldu o sahne. Filmin en şey sahnelerinden biri, haberim tecavüz mecavüzden haberim yok tabii. Ben de geliyorum, çocuğu uyandırıyorum, Şaban'ı dışarı çıkarıyorum. Olay benim için bitmişti işte. Premier'de ilk filmi izliyoruz, aynı sahne geldi. Sahne ben de hoşuma gitti. Yani gözler böyle bayağı şey falan. Arkasındaki sahneden bakın Şaban içeri giriyor, ağlıyor, şeye uzanıyor, ne oldu? Cafer bana tecavüz etti.
İnanılmaz bir sahnedir sizin için o. O ilk izlediğinizdeki bu etki sarsmıştır sizi diye düşünüyorum.
İlk izlediğimde hayatımda unutmuyorum. Sinemada o bütün işte prodüksiyon, oyuncular hepimiz oturmuştuk. Ben de ortalarda bir film başladıkça ben yavaş yavaş böyle koltukta hissediyorum böyle. Hissediyorum. Şimdi film bittiğinde kendimi böyle şeyde hissettim. Film bittiğinde herkes de bu Cafer nerede, Cafer nerede? Herkes Cafer'i arıyor. Ulan oğlum bu ne, bu ne, bu ne, bu ne, bu ne? Yani onu ilk defa filmde gördüm.
Sizinle fotoğraf paylaştığımda internette Türkiye'de alttaki yorumlar manidardı. Dediler ki nasıl dayandın sen ona, nasıl tahammül ettin, niye üstüne saldırmadın gibi yorumlar aldım yani. O kadar etkili bir oyunculuk göstermiştiniz ki hala Türkiye'de siz bir anti kahraman, bir kötü adam olarak hala tanınmayı sürdürüyorsunuz.
Zaten hayatta unutmuyorum, ilk filmden sonra herkesin bana söyledi, Allah'tan ki Türkiye'de değilsin. Yani kesinlikle bir de o Türkiye'deki kötü karakterlerin gerçekten Türkiye sinemasında çok kötü şeyler var. Özel yaşamlarında bile. Mesela hayatta unutmuyorum, Erol Taş'ın bir defa Erol Taş'ı arıyorlar, bulabilir, okulda çocuklarını dövüyorlar.
Evet, Erol Taş zulme uğradı birçok kez.
Yani o voilà. O yüzden o dediler iyi ki sen Türkiye'de kesinlikle dediler iyi ki Türkiye'de değilsin.
Siz de Türkiye'de olsaydınız muhtemelen birçok sefer bu zulümlerle karşılaşabilirdiniz.
Her şey olarak da oyunculuk, yani o kötülük oyunculuk olarak da ben artık o kadar doğal içerisindeydim ki Bir de sinema şeyi de sadece Yılmaz abinin söylediklerine çok dikkat ediyordu. Ne istiyordu? Ona şey yani Yılmaz abi daha doğrusu Yılmaz memnun etmek için her şeyi yapıyordu. O yüzden o doğallık kendiliğinden çekti.
Siz Türkiye'ye gelemediniz filmden sonra hem politik sebeplerden hem onu da konuşacağız tabii, sizin vatandaşlığınız da iptal edildi o süreçte. Peki sizin tanıdıklarınız, sizin arkadaşlarınız, akrabalarınız filmi izlediğinde size tepkiler gösterdiler mi? O süreçler nasıl oldu?
En güzel hatıram bir defa bacımın bahsettiği diyor, biz Ankara'da mı İstanbul'da bir sinemaya gittik diyor. 3-4 kişi oturmuşuz diyor. Önümüzde de 5-6 kişi vardı. Film başladı. Her Cafer'de baktım sesler yükseltmeye başladı. Giderek bu artık ana oraya, ana avrat öndekiler Cafer'i gördükçe ana avrat ya şimdi bacım da diyor bir şey de diyemiyorsun, sinemada oturuyoruz.
Küfür etmeye başladılar.
Ama diyor o kadar küfür ettiler ki film bittiğinde dayanamadım ya dedim, kusura bakma o benim kardeşim. Diyor adam senin kardeşin nasıl olur ya, nasıl bunu yapar falan. <laughs> Diyor, lütfen dediler sizi yemeğe davet ediyoruz, götürüp yemeğe davet etmişler. Yani o kadar hatıram vardı.
Akrabalar ya da tanıdıklar size tepki gösterdi. Peki niye bu filmde oynadın? Böyle bir karakterde oyun oynadı falan gibi şeyler.
Ya yok, o konuda yok. Yani onlar için bir onur olmuş Yılmaz Güney'le çalışmam. Yok, o konuda hiç tepki olmadı.
Süper. Peki siz bu filmle beraber aslında bir aktör olarak konumlandınız ve belki politik bir figür olarak Avrupa'ya gitmenizden sonra artık bir oyunculuk kariyeriniz de başlamış oldu. Sonra hangi filmlerde oynadınız, neler yaptınız, oyuncu teklifleri geldi mi size? Fransa'daki yaşamınızda biraz onlardan da bahsetmenizi isterim.
Ondan sonra tabii biz Yılmaz abi o filmi bitirdiğinde biz birkaç şey artık dedim siz yani sanki artık Yılmaz abiyle devam edecek gibi bir şeyimiz vardı tabii. O arada Yılmaz abi de bir hastane, bir şey böyle sürekli zor bir sürece girdi ta ki ölümüne kadar.
Evet, zor sürece girdi.
O dönemde tabii ben Fransa bilmiyordum. Yani Fransa bir film festival Cannes'da resmi yarışmada. Tabii onda o ufak bir nokta ama onu hatırlatmakta fayda var. Yılmaz abi jüri ödülünü, jüri üyesi olmasını önerdiler. O yok dedi, ben filmi şey yapıyorum. O yüzden jüri üyeliğini bıraktı. Filmi, Duvar filmini
Festivale yarıştırdı.
festivale sundu. Ben de tabii o ara Fransızca bilmiyordum. Ondan sonra işte Fransızca öğrendikten sonra bir daha o sinema ve tiyatro işlerine Fransa'da başladım.
Kaç yıl sonra, Yılmaz Güney'in filminden, Duvar filminden ne kadar zaman sonra başka filmde oynadınız?
Tiyatro bayağı devam ettim. Fakat esas sinema olarak tam sinema şeyimi söyleyebilirim. 2000'li yıllarda tam başladım.
Tekrar başladınız.
Tekrar başladım. O şansım da oldu işte çok ufak roller ama dünyanın çok önemli realizatörleriyle işte Jean-Luc Godard gibi, Costa Gavras gibi insanlarla da çalışma imkanı buldum.
Evet.
O bayağı bir şey yaptı.
Toplamda kaç filmde oynadığınızı söyleyebiliriz?
Yani 20'nin üzerinde
20'nin üzerinde film var ve dünyanın en önemli yönetmenleriyle çalışmış oldunuz aslında.
o an evet yani çok ufak roller fakat gerçekten de Çok ilginç karşılaşmalardı. Mesela Jean-Luc Godard'la şeyde benim hayatım üzerinde bir sahne yaptı. Benim vatansızlığım üzerine. Costa Gavras'ın filminde de konuşulmayan, anlaşılmayan bir dil rolünü bana verdi. Ve 3-4 tane dil bilimciyle çalışmıştı. Anlaşılmayan bir dil tespit etmişlerdi ve ben o filmde o dili konuşuyordum. O da beni bayağı etkiledi. Yani ben vatansız olduğum için artık o dil de bayağı beni etkiledi o rol.
Doğru, doğru. Filmden sonra politik problemlerinizin, Türkiye namına politik problemlerinin biraz arttığını biliyorum ben.
Hı hı.
Vatandaşlıktan çıkarılma süreçlerinizde filmin bitimine denk geliyor galiba.
Filmden sonra bizim Türkiye vatandaşlığından attılar. Ben de Fransız olmak istemediğim için Birleşmiş Milletler'e müracaat ettim. İşte vatansız statüsünü almak için. 6 ay sonra bana cevap verdiler. Dediler ki işte senin kültürel çalışmalarından dolayı vatansız olmuşlar. O yüzden istiyorsan.
Siz artık vatansız statüsündesiniz.
Ben de o yüzden böyle yani artık psikolojik olarak da çok rahatım. Yani vatansızım artık. Yani her taraf yurdum, hiçbir taraf yurdum değil.
Bu evet, ben de onu söyleyecektim. Dünyanın bütün vatanları sizin vatanınız, hiçbir vatandaş sizin vatanınız değil aslında bir yerden sonra.
Hiçbir yerde vatanım değil. Aynen.
Çok orijinal bir durumdasınız.
Aynen. Aynen.
Bu sizin yaşamınızı nasıl etkiliyor? Neler yapıyorsunuz bu süreçte?
Şey olarak etkiledi. Yani kendime bir rahatlık hissettim. Yani o bilmiyorum çok özel bir statü.
Dünyanın farklı yerlerini gezebiliyorsunuz ama değil mi?
Bir şey problemi yok yani Avrupa'da zaten hiç problem yok. Avrupa'nın dışına çıktığımda vize problemi var. Avrupa'nın dışına çıktığımda da zaten genellikle ya oyunculuk için gidiyorum ya da festivaller için gidiyorum. Onlar Kültür Bakanlığı'nın davetlisi olarak gittiğim için o konuda problem olmuyor.
Evet. Anladım.
Fakat normal bir yere tatile gitmek istediğimde bayağı problem oluyor. Hatta mesela Marokko'ya 2-3 defa gittim film için hiçbir problem. Anında gidiyordum, konsolosluktan basıyordu şeyi, vizeyi.
Kaşeyi vizeyi.
Fakat bir defa dedim gidip şöyle bir 5-10 gün tatil yapayım.
Bir kafa deneyeyim dedim, olmadı.
Kafa dinleyeyim, gittim konsolosluğa, kağıtları verdim, baktı dedi, tamam da dedi, bir 6 ay beklemeniz lazım cevap için dedim, teşekkür ederim.
Anlıyorum. Peki siz kendi hikayenizde Yılmaz Güney'le ilk ne zaman tanışmıştınız? İlk ne zaman Yılmaz Güney filmine gitmiştiniz? Onları hatırlıyor musunuz? Neler?
Ya bizim o zaten başlı başına bir olay. O bizim o Yılmaz abiyle şeyimiz Hakkari'deki, daha doğrusu yazlık sinemadan başlıyor. Hayatımda unutmuyorum. 8-10 yaşlarında Yılmaz abinin filmlerine gittiğimizde ceplerimize taş doldururduk. Yazlık sinemada. Yazlık sinemada Yılmaz Erdoğan'ın da onu da hatırlatayım bu arada. İşte o Yılmaz abi vurmak isteyenler o kaleşler çıktığında bizim taşlar hazır. Biz taşlar hemen bütün o zaten o yazlık sinemanın sahibinde bütün bizim taşların izleri var. Ve ben hayatım boyunca bütün en büyük şeyim Yılmaz abiyle bir defa kaldım. Bir de Yılmaz abi bizi şey yaptı. Bir de o dönemde mesela Türkiye'de o jön premierler böyle yakışıklı, çok böyle şeyler, Ayhan Işık'tı, Edison'du, bilmem neydi.
Evet, yakışıklı, uzun boylu.
Yılmaz abi bizdi. Yani biz kendimizi Yılmaz abi'de bulduk.
Evet. Özdeşleştirebileceğiniz bir karakterdi, değil mi?
Yani filmler zaten bizim süjeler. Filmler bizim de kendimizi yani biz dedik ya biz de o zaman demek bir şey. Yani Yılmaz abi bize o yolu açtı.
Tabii bir de tabii Yılmaz abinin sineması zaten yani Türkiye sinemasında, dünya sinemasında o zaten ayrı bir olay. Yani o gerçekten
Peki hiç aklınıza gelir miydi o taşları alıp atacağınız kötü karakter, kötü Yılmaz Güney'in karşısındaki kötü karakterler, Yılmaz Güney'in filminde sizin de bir kötü karaktere dönüşmenizin hikayesinde olabilir?
hiç hayatımda her şey aklıma geliyordu o tip. Bir de bende şey oldu yani ilk şey yaptığımda ben sanki Yılmaz Güney oynuyordum şeyine girdim. 3 gün sonra hemen jeton düştü. Çünkü Yılmaz abi filmde oynamıyor. Ben de baktım ben şey dedim herhalde ben şeyimle oynadım. Bak 3 gün geçti.
O rolü bana verecekler diyorsun.
3 gün geçtikten sonra anladım ya dedim. Sonra ben Cafer olduğunu filmi gördüğümde anladım.
Öyle bir şey yok. Sizin bir de tiyatrocu geçmişiniz var. Hakkari'de tiyatro yapmıştınız.
Ya Hakkari'de bizim tiyatro tabii amatör tiyatro. Yani amatör dediğim nasıl dernek vardı. Mesela dernekte ben diyelim mesela örnek vereyim, Alalalı bu. Kitabı alıyordum. Kaç rol var? 15 tane rol var. Dernekte bir toplantı yapıyordum. Tiplere bakıyordum diyorum sen bu rol, sen bu rol. Ondan sonra 3 gün prova yapıyorduk. Ondan sonra gidip Hakkari sinemasını kiralıyorduk bir geceliğine. Gece tabii full tiyatromuz o şekilde.
Çok güzel. Ahmet Zirek, sizinle tanıştığıma çok memnun oldum. Sizin varlığınızın muğlaklığı oluşmuştu Türkiye'de. Yani Gardiyan Cafer olarak tanıyordunuz. Sonrasında neler yaptığınızı, nasıl bir hayat yaşadığınızı çok da bilmiyorlardı. Filmin sizin namına hikayeniz de çok bilinmiyordu. Bence bunun ilk olduğunu düşünüyorum Türkiye'de tanıtmanız namına. Benim görebildiğim kadarıyla çok fazla sizinle görüşme olmamış, denk gelmemiş size bu sinemayla ilgilenen insanlar. Bu anlamda çok tarihi bir vesika elde ettiğimizi düşünüyorum. Çok memnun oldum sizinle bu görüşme yaptığım için. Sağ olun.
Teşekkür ederim. Ben de Yılmaz abiden bahsettiği için çok mutluyum. Teşekkür ederim.